Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu zümrüt rengi boncuklarımla yaptığım modelin yapım aşamasını göstereceğim. Şöyle kaldığım yerden devam edeyim. Bir zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki zürafa boşluklarla devam ediyoruz bunda. Üçüncü de geri dönüp buraya bir köprü yapıyorum. Sonra buradan bu üsttekine düğümümü bağlıyorum. Buradan bu üsttekine yine aynı şekilde bağlıyorum ama burayı biraz daha böyle geniş bırakıyorum, şöyle olduğu gibi üzerine yapabilmek için. Sonra bunun üzerinden bir tane küçük pırpır yapıyorum. Sonra bunun üstüne yine düğümümü atıyorum ve böyle tek katlı bir sinek kanadı oluşuyor burada. Sonra boncuğumu buraya takıyorum ve burada gördüğünüz şu pırpıra düğümümü atıyorum. Sonra bunun üstünden boncuğu buraya bu şekilde sıkıştırıyorum. Sonra tekrar buradaki yere inip düğümümü atıyorum. Sonra yine aynı yere ufak tek kanatlı, tek katlı bir sinek kanadı yapıyorum. Burası böyle oluyor. Sonra buradan tekrar bu aşağıdaki yere düğümümü atıyorum. Burayı iki katlı yapıyorum. Sonra buradan bir pırpır, bir tane böyle pırpır yapıyorum buraya. Tekrar aşağıya iniyorum. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum.
Bunu da buraya sıkıştırıyorum. Sonra yine iki zürafa ileriye geçiyorum. İşlemleri aynı şekilde devam ettiriyoruz. Yine buraya iki katlı bir zürafa yapacağım. Onun üstünden pırpırlarımı yaparak yukarıya çıkacağım. Boncuklarımızı koyup aşağı inerek devam edeceğiz. Çok nadir tek elden biten boncuk oyalarından bir tanesi bu. Boncuk oyaları normalde hiç tek elden bitmiyor. Hep böyle beş altı kat. Bu böyle tek nadir olanlardan, tek elde ilerliyor. Boncukları yalnız biraz büyük seçin. Böyle küçük kum boncukları koyunca çok küçük oluyor ve modelde hiç gözükmüyor. Biraz büyük, benim seçtiğim gibi bunlar gibi biraz büyük boncuklar seçebilirsiniz. Modelinizin görünmesi açısından. Tekrar buraya boncuğu koyduk. Buradan sıkıştırdık. Buradan aşağıya indik. Buraya yine tek kanatlı, tek katlı bir sinek kanadı yapıyorum. Bir pırpır yapalım buraya. Bir tane aşağıya. Bir tane de en altına yapıp yine aynı iki zürafa yapıp aynı şekilde adımlarımızı tekrar ederek böyle bir model oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa Instagram ya da Facebook adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.